Bir sefa bahşedelim gel şu dilini aşağıda, gidelim servi revanım yürü Sadabad'a. İşte üç çifte kayık iskelede amade, gidelim servi revanım yürü Sadabad'a. Evet, Nedim'in en meşhur şarkılarından bir tanesi arkadaşlar. Nedim deyince aklımıza Sadabat geliyor, eğlence geliyor, aşk geliyor, dünyadan bütün zevkleri tatma geliyor. İşte bugün de dörtlüklerle kurulan nazım şekillerinin ilkinde şarkıyı işleyeceğiz. En güzel örneklerini Nedim veriyor biliyorsunuz ki. Şarkının içeriği bizim için çok önemli. Çünkü bize bir şarkı verip bunun türü nedir diye sorabilirler. Birkaç tane püf noktası var, hemen onları anlatacağım. Bir kere şarkı dediğim zaman arkadaşlar şunu bileceksiniz. Türklerin divan edebiyatına kazandırdığı en önemli türlerden bir tanesidir. Ama bir tane daha var ki o da tuyuğ biliyorsunuz ki. O zaman Türklerin divan edebiyatına kazandırdığı iki tane tür var. Biri şarkı, diğeri tuyuğ. Şarkılar bestelenmek için yazılıyor. Aruzun herhangi bir kalıbıyla yazabilirsiniz. Bu noktada özgürsünüz. Bestelediğiniz şarkıda mutlaka nakarat bölümü var. Bir de miyan var. Bunların ne olduğu önemli çünkü sorularda geliyor. Şimdi dörder dizeli bentlerle kurdum şarkımı. Her bendin üçüncü dizesine ne diyorum? Miyan diyorum. Artık üçüncü bölüm miyan olacak ve her bendin sonunda tekrarlanan adı üstünde tekrar bölümü yani nakarata yer vereceğim. Şunu unutma Yıldız'la, miyan şarkının en dokunaklı bölümü ve en anlamlı bölümü. O şarkıyı dinlediğin zaman ya da okuduğun zaman en anlamlı bölümünü miyan oluşturacak. Şarkıda dikkati çeken bir diğer özellik de vardır ki arkadaşlar. Biliyorsunuz ki mahallileşme akımı Necati ile başlar ve Necati ile başlayan bu mahallileşme akımının izlerini de biz nerede görürüz? Şarkıda görürüz. Çok önemli. Necati ile mahallileşme akımını başlattım. Nedim'le en güzel örnekleri verdim biliyorsunuz. Peki şu ilkleri de bileceğim. İlk şarkı örneklerini edebiyatımıza Naili yazdı. En güzelini Nedim yazdı. Bunu zaten biliyorsunuz. Peki en çok şarkıyı kim yazmıştır hocam derseniz Enderunlu Vasıf en çok şarkıyı yazdı. Peki şarkının böyle size dört dize verdiğini nereden anlayacaksınız şarkı olduğunu? A, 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 B, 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 A, C, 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 A en çok kullanılan ölçü şeklidir. Oradaki A'lar nakarattır. Gördüğünüz üzere ilk bölümde iki tane nakarat, sonda ise son kısımda nakaratı görmüş oluyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar rubai, tuyuğ ve murabba ile bu derse noktayı koyuyoruz. Rubai bizim için önemli. Rubai ile tuyuğu nasıl ayıracaksınız? Bu da önemli çünkü sorularda fazlasıyla geliyor. Rubai deyince benim aklıma hemen Ömer Hayyam geliyor. Sizin aklınıza kim geliyor? Eminim Ömer Hayyam geliyordur sizin de aklınıza. Çok meşhur rubaileri var arkadaşlar. Pek çoğunuzun da bildiğini düşünüyorum. Tek dörtlükten oluşur. Bu bir. A, A, X, A şeklinde kafiyelenir ve Türk Edebiyatı'na İran Edebiyatı'ndan girmiş bir türdür kendisi ve her beyti birbiriyle kafiyeli olursa buna da ne diyoruz? Terane diyoruz. Yıldızlayın bu tarz bilgileri bilgi yanlışlığında çünkü sorabiliyorlar. Gel buraya tuyuğ. Az önce şarkıyı anlatırken demiştim ki Türklerin edebiyatımıza kazandırdığı bir türdü. Rubai'den ayıracağınız en önemli nokta şudur arkadaşlar. Aruzun sadece faylatun faylatun failün kalıbıyla yazılır. Ama rubai'yi herhangi bir kalıpla yazabilirsiniz. Aruzun 24 kalıbıyla da yazabiliyorsunuz. Tek fark bu. Vezin bulmayı bilmiyorsanız bir dersimizde onu da bir öğretirim size. Çünkü size bir şiir verdiklerinde onun rubai olduğunu anlamalısınız. Sadece bu kalıp kullanılacak. Halk edebiyatındaki maninin karşılığıdır kendisi. Çünkü şu kafiyeleniş az önce söyledim rubaide de var. Tek fark işte şu vezni kullanmak olacak arkadaşlar. Edebiyatımızda en çok tuyuğ yazan kimdir derse Kadı Burhanettin herhalde aklınıza gelecektir. Murabba nereden geliyor? Gel bir kelimenin köküne bakalım. Erba'dan geliyor. Arkadaşlar erba 4 demektir Arapçada. O zaman murabbanın da 4 dizeyle yazılmış olması tesadüf değil, değil mi? Bu önemli. 4 tane dizeye ihtiyacım var cepte. Konu sınırlamam yok. Herhangi bir konuda yazabiliyorum. Dörder dizeli bentleri oluşturdum. Ama şunu bileceksiniz. Bakın ilk 4 dizesi kendiyle kafiyeli. Sonra B, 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 A. Sonra bakın hep ilk dizeye gidiyor. C, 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 A şeklinde kafiyeleniyor. Bizim edebiyatımızda Namık Kemal murabbalarıyla ünlüdür. Ama size böyle soru sorduğu zaman bunun ya şiiri verip bu nedir der. Siz orada işte 4 dizeden çıkarabilirsiniz. Ya da normal özelliklerini verir. Bu özelliklerden hangisi doğrudur, yanlıştır şeklinde bilgi yanlışı sorusu gelebilir. Peki bugünkü dersimiz bu kadardı. Dersi beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşürüz. Hoşçakalın.